Herkese Konya'dan selamlar. Ben Deniz Pehlivan. Türkiye turumun en güzel ayaklarından bir tanesi Konya'da devam ediyor. Ama bu seferki videonun amacı size Konya'nın ne kadar aslında enteresan güzelliklere de ev sahipliği yaptığını göstermek. Özellikle 3 yer var. Videonun sonuna doğru sırasıyla hepsini anlatacağım. Diyeceksiniz ki hadi canım burası Konya'da mıymış diye şaşıracaksınız. Çünkü ben şahsen çok şaşırdım. İşte zaten bu videoyu da yapmamın amacı o. Öncelikle Japonya'daki gibi böyle bir Kyoto Parkı gibi bir şey yapmışlar. Ben Japonya'da benzerlerini görmüştüm. Şimdi de Konya'dakini gezmeye geldim. Sizlere önce buraya göstereceğim. Sonra sırasıyla enteresan bulduğum farklı yerleri de bu vlogda anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi beklerim. Konya'daki ilginç şeylere şaşırmaya hazır olun. Parkın içinden o Japonya'daki kapılara benzeyen kapılardan yapmışlar. Sonra direkt içeriye giriyorsunuz ve sizi böyle bir gölet karşılıyor. Parkın içerisinde böyle gölet yapmışlar. İçeride balıklar falan da var. Beslemek yasak. Burası yaklaşık 36 dönümlü bir araziye kuruluymuş arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Sanki bu Japonya'daki yapıların bir benzerini yapmaya çalışmışlar ama hani klimalar biraz bozmuş. Doğrusunu söylemek gerekirse.
Japon balıkları değil mi onlar ya?
Aa, bunlara yemek vermeyin diyorlar. Bir şey atmayın diyorlar. Bu şeyi bozulmasın diye bünyeleri.
Çok büyükler yani.
Şurada bir tane tori var. Tori kapı demek. Japonya'da ben bunlarla ilgili bir sürü web sitesinde yazı yazmıştım. Linkini açıklamaya koyarım. Yani Japonya ile ilgili merak ettiğiniz hemen hemen her şeyi o yazılarımdan görebilirsiniz. Bu araziyi 36 dönüm demiştim ya. Kyoto ile kardeşlik anlaşması yapmış Konya Belediyesi. O yüzden de böyle bir park yapmışlar. İsmi de tam ismi de Kyoto Japon Parkı diye geçiyor.
Onların.
Konya bizi çok şaşırttı doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü gerçek anlamda inanılmaz gelişmiş bir şehir yapmaya çalışmışlar. Yollarıyla, müzeleriyle, geçmiş ve günümüzdeki değerleri taşımaya çalışan bir sürü detaylı bölgeleriyle. Özellikle merkezde harika yeni müzeler de yapılıyor. Yani ben şaşırdım ya Konya'ya. Nesko sen ne diyorsun?
Evet, ben de kesinlikle Japon parkı hiç beklemezdim. Birazdan gideceğimiz yeri çok merak ediyorum mesela, sürpriz olsun.
Ya ve bu merkeziyle ilgili şeyler hani genelde daha Konya kocaman tabii ki bir il, Türkiye'nin en büyük arazi olarak ili ama gerçekten de eğitime, sanata bence önem veriyorlar ya.
Hepsi. Hı hı.
Birçok ilde görmediğimiz şeyleri Konya'da görmeye başladık ve bu beni çok mutlu etti. Hani asla kafanızda şey Konya'sı olmasın. Var ya insanlarda kafa olarak biraz bayağı geride gelen bir şehir gibi düşünmeyin. Konya birçok ilden daha gelişmiş arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Biz az önce kafeteryanın olduğu yere arabamızı bıraktığımız için oradan giriş yapmıştık. Giriş ücretsizmiş bu arada arkadaşlar. Böyle diğer tarafında da Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir şey var. Bahçenin özelliklerini anlatan, bahçede neler olduğunu gösteren bir harita yapmışlar.
Ama şuralarda şu an şurada su yoktu.
Baya güzel ya. Evet. Sanırım oralar israf olmasın diye mi, bakım mı var diye mi bilmiyorum. Bu arada burası Türkiye'deki en büyük Japon parkıymış arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir bahçe yapmışlar. Yine burada bir tane daha kapısı var. Buradan da girebiliyorsunuz. Şuralarda insanlar pikniklerini yapıyorlar, dinleniyorlar. İleride göl var, bir de kafe var. Size Japonlarla ilgili ve bu bahçe kültürüyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Ben Japonya'da 2 hafta kalmıştım. Ve orada dikkatimi çeken bir şey olmuştu. Özellikle bu Zen felsefesi var Japonlarda. İnanılmaz bir uyum gerektirdiğini söylüyorlar. Yaşamlarındaki her şeyin bir sıralı bir şekilde olduğunu söylüyorlar. Yani bayağı bir detaylı şeyler. Tam kaç sene oldu? 6 sene önce falan gittim. Buradaki parkın da tamamen bir uyum içerisinde olduğu ve Japonlardaki o bahçe kültürünün ne kadar nizami ve doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde olması gerektiğinden bahsediyor. Kapıdaki haritada yazmışlar. O felsefeye göre yapılmış ama tabii ki aradaki farkları biraz görebiliyorsunuz az çok oradakilere göre. Özellikle bu çakıl taşlarını kullanma kültürü vardı. O bahçelerde benim çok dikkat ettim. Onun örneklerini burada çok göremedim. O yüzden çok bir şey söyleyemiyorum. Ama genel olarak güzel yapmışlar. Tabii ki yani dünyanın en yaşanılabilir kenti olan birini seçilmişti diye hatırlıyorum TripAdvisor'da. Kyoto şehrindekilere göre orta halli ki Kyoto'da 2000'den fazla tapınak var ve her yer park bahçe. Geldiğinizde eğer Japonya'ya gitmişseniz hani kalkıp da Japonya'dakilerle kıyaslamayın ya da beklentileri aşırı yüksek tutmayın. Konya şartlarında bence en azından o kültürü ve dokuyu yansıtmak için az da olsa mesajın verildiği güzel bir sevimli, farklı, o kültüre ait bir park yapmaya çalışmışlar. Vizyonlarından dolayı helal olsun Büyükşehir Belediyesi'ne. Biz burayı çok sevdik. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Hemen giriş tarafında hatırlıyor musunuz? Kafem yazıyordu. Konya'da bu kafem dedikleri bir zincir var. Belediyenin işlettiği yerler, tesisler ve fiyatları inanılmaz uygun. Aynı zamanda şöyle bir tane de restoran yapmışlar. Yine Japon kültürünü yansıtan restoranlardan bir tanesine benzettik. Şu da ana binaları. Şimdi onun içine girip bir çay kahve içeceğiz. Bu yaz gittiğimiz çoğu yerde kazıklanmıştık.
Ama Konya'daki fiyatlar, yani şu mekana göre söylüyorum, kafeme göre söylüyorum, belediyenin işlettiği gayet bize ekonomik geldi. Şöyle arka arkaya göstereyim de 2 liraya çay falan içebiliyorsunuz. 7-8 TL'de kahve var ve menüsü de bayağı zengin. Nesko ile böyle oturduk şimdi, maceraname ile Japonya'nın keyfini çıkarıyoruz.
<laughs>
Bir bu kadar daha güzel, yine Konya'ya özgü çılgın bir yere gidiyoruz. Buradan yaklaşık 5-10 dakika araç mesafesinde. Umarım orayı da beğenirsiniz. Hadi gelin. Arkadaşlar, Konya'ya geldiğinizde bu kelebek bahçesini görmeden, tropikal kelebek bahçesini görmeden gitmemek gerekiyor. Ben bunun ilk açıldığı yıl buraya gelmiştim. Bakalım ne gibi değişiklikler varmış. Şimdi hep birlikte görelim. Burası gerçekten de özellikle kelebek konusunda inanılmaz güzel zenginliğe sahip yer. Bu konuda bize maceraname birazcık bilgiler vermek istiyor. Nesko, maskeni çıkarabilirsen, etrafımızda kimse yok.
Tamam. Burası Türkiye'nin ilk tropikal kelebek bahçesiymiş. Ben de ilk defa göreceğim. Aslında mevsiminde gelmek gerekiyor da yani ne kadar kelebek var bilmiyoruz. Ve burası yaz kış 26 derecede kalıyor sıcaklık olarak. Çünkü kelebekler işte Hindistan, Sri Lanka gibi yerlerden getirtildiği için, tropikal oldukları için mevsiminde tropikal olması gerekiyor ve her şey ona göre ayarlanmış, dizayn edilmiş, düzenlenmiş. Hatta buradaki çiçekler, her şey ona göre yapılmış. Şurada mesela ağaçlar falan da görünüyor.
Habitatını bozmamak üzere yapmışlar.
Bitkiler, her şey.
Gerçekten de içeride çok güzel bir zenginlik bizi bekliyor.
Bence çok büyük bir bakım gerekiyor burası. Yani gerçekten.
Çok zor bir şey ya. Bu Selçuklu Belediyesi'nin olması gerekiyor. Bu Selçuklu Belediyesi'nin
Başbakan.
başkanı bayağı girişken birisiymiş. Böyle vizyon sahibi falan diyorlar. Ben geldiğim yıllardan hatırlıyorum. Hep onun böyle gittiği ülkelerden gördüğü modellerden sonra bunlar yapılmış hep Selçuklu ilçesine. O yüzden hani zenginliklerin hepsinin sebebi o başkan diye biliyorum ben, belediye başkanı. Kendisine de buradan tekrardan bir teşekkür edelim. Biz de şimdi girip içeriye gezelim.
Evet, Selçuklu Belediyesi.
Gittiğimiz çoğu yerde bizden HES kodu istiyorlar. Herkes böyle artık HES kodları, muhtemelen birkaç sene artık böyle gezeceğiz arkadaşlar. Böyle seyahat kitlerimiz, şeylerimiz olacak, uygulamalarımız, alışacağız yani buna. Şimdi ben de HES kodumu vereceğim. Evet, şimdi buradan bilet alacağız. Öğrenci 7,5 TL'ymiş. Tam da 17,5. Evet, şimdi paramızı, kartımızı çektirerek ödedik. Şuradan giriş yapacakmışız. 3 aşağı 5 yukarı içeride neler olduğunu gösteriyor. Şu kapıdan girelim.
İçeriden
Of, çok sıcak Nesko. Hamama girdim şu an bildiğiniz. Çünkü içerisi 28 derece.
Oh, inanılmaz güzel ya. Resmen şu an Ekvator ülkelerinden birisindeyim. Özlemişim yemin ederim o günleri ya. Bak şimdi neyse. Şey değil mi? Sanki başka bir ülkeye gelmişsin gibi değil mi?
Saunaya gitmeye gerek yok, buraya gerek.
Bak bak bak, geller geller geller, kelebeklere bak.
Ay, ne kadar da güzel.
Arkadaşlar muhteşem muhteşem.
Renge bakar mısın?
Ya burası muhteşemmiş ya gerçekten de.
Bayıldım.
Hani sen ilk defa geldin, kendin söyle Nes.
Çok güzeller.
Resmen
Yani ben hiç bu kadar yakından... Ay çok güzelsin ya.
şuna bak ya. Ve rengarenk ya. Gerçekten de arkadaşlar emeği geçen herkese teşekkürler. Çok güzel bir habitat yaratmışlar. Devasa bir alanda geziyorsunuz. Bildiğim kadarıyla normalde bunların içerisinde bakın yumurtalar var. Görüyor, larvalar var. Buradan kelebekler uzayacak birkaç gün dönem sonra ve bildiğin kelebek şunun içerisinden doğmaya başlıyor. Ve farklı farklı türleri oluyor. Mesela bak bu Filipinler'den gelmiş yazıyor üstünde. Bunların hepsi ithal ediliyor diye biliyorum. Sıcak ülkelerden getirtiliyormuş. Her yerde kelebekler var. Bakın bir tanesi şöyle canlı canlı göstereyim. Rengarenkler ve muhteşem bir desen ya. Allah mucize gibi. Böyle içeride şimdi dolaşacağız. Ve harika da bir şelale yapmışlar ya. Fantastik olmuş.
Bir de şöyle çok güzel sergi alanı yaratmışlar. Burada sanırım daha önceden ölmüş olan kelebekleri tutuyorlar. İyi bir şekilde bakıp böyle camın arkasında sergiliyorlar. Şunların büyüklüğüne bakın. 20 santim, 25 santim oluyormuş bu kelebekler. Şimdi bir de böcek müzesi varmış. Buradan çıkalım. Neyse gel. Oh be, serinledi. Burada kelebeklerin yaşam döngüsünü görebileceğiniz bir bölüm var. Daha önce geldiğimde de görmüştüm bunu. Evre evre hepsini anlatıyor işte. İlk anından sonra larva olana kadar ki mesela örnek şu kelebek türünü göstermişler. Böyle bir sürü tür var. Müzenin içinde yine her zamanki gibi böyle hediyelik eşyalar satıyorlar ama ilginç hediyelik eşyalar bunlar. Bakın her türlü böyle böcektir, kelebektir, anısı olsun diye satın alabiliyorsunuz. Bu işte en büyük kelebeklerden bir tanesi. Bakın elimden de büyük. Ama şu an hiç bunlardan göremedik burada. Daha önceden geldiğimde görmüştük. Bu seferlik göremesek de böyle sanırım ölmüş olanları hediyelik eşya olarak alabiliyorsunuz. Koruyucu maddeler sürüyorlar içine. Mesela bunun fiyatı 275 TL'ymiş. Arkadaşlar çok güzel bir kompleksi gezdik. Emeği geçenlere de teşekkür ederiz. Özellikle çıkış tarafında böceklerle ilgili de çok detaylı bir bölüm yapmışlar. Yani çoluk çocuk demeden hep birlikte bence böyle bir yere gelip keşfedin. Hem kelebek konusunda hem de böcekler konusunda detaylı bir müze diyebilirim sizlere. Şimdi de artık bugünün bence en güzel duraklarından, harika köylerinden bir tanesi olan Sille Köyü'ne gidiyoruz.
Evet.
Bir sürü tarihi yer var arkadaşlar. Yani Konya demek Selçuklular, Osmanlı, Roma, Bizans. Yani neredeyse bütün medeniyetlerin bir şekilde kesiştiği bir yer. O yüzden buraya geldiğinizde tarihe doyuyorsunuz. Bunların en başında gelen yerlerden bence bir tanesi de Konya'daki Sille Köyü. Son zamanlarda çok popüler olmaya başlamıştı. Ben de gelmişken size burayı ayrıca göstermek istedim. 5000-6000 yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Şimdi önce bir yemek yiyelim. Enerjimizi alalım. Sonra buradaki kiliselerle gezimize devam edeceğiz. Şuraya bir yere bırakıyoruz. Bariyer var. Böyle taş yoldan yürüyerek köyün içine doğru ilerliyoruz. Şu anda yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Google Maps'ten girdik, yorumlara baka baka gidiyoruz. Hani biz genelde böyle keşfederiz. Bir de blogdaki yazılarım var. Bakın benim şöyle Konya Sille web sitemdeki yazıya baktım. Çok eksikmiş ya. <laughs> Ya saçmalamışım bildiğin. O yüzden bunu döndüğümüzde de güncellemek istiyoruz. Web sitem birhayalinpeşinde.com .com'daki yazıları okuyup bütün bu Türkiye turumun örneğini yazı olarak da görebilirsiniz. Her şeyi videoda anlatamıyoruz ama yazıda anlatmak biraz daha kolay oluyor. Gelmişken bu yazıyı da güncelleyeceğiz. Şu konakların birinde de yemek yeriz muhtemelen. Burada yemek yiyeceğiz. Terzioğlu. Burayı bayağı övmüşler internette. Girip bakalım. Merhaba. Kolay gelsin abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Yemek yemeye geldik.
Canın sağ olsun, hoş geldin, buyur.
Hoş bulduk. Şu ana kadar biz buraya bayıldık. Yani çok daha canlı, çok daha keyifli. Nesko, Konya merkezi mi burası mı?
Burası.
Vallahi burası daha güzel. <laughs> Şu anda yemek yiyeceğiz. Böyle etli ekmekler var 20 TL'ye. Kebaplar falan varmış 30 TL'ye. Menü çok zengin. Çorbasından, etinden, tavuğundan, salatasına kadar ne ararsanız var. Bunlar ikramlık geldi. Salata var, yoğurtlu bir cacık sanırım şu. Ezme var, havuçlu bir şey var, şurada soğanlı var.
Havuç tarator sarı olan.
Tarator mu abi?
Havuç tarator.
Bunlar ikram.
İkram bunlar.
Bize özel değil. Herkese mi?
Salata cacık bizim ikramımız. Onda sıkıntı yok he.
Eksen.
<laughs>
Güzel ya.
Çok güzel ya Allah, şimdiden acıkmıştık, iyi geldi vallahi, enerjiyi alalım. Ben şöyle bir yoğurt çorbası söyledim. Az. Nesko'da bamya çorbasıyla devam ediyor.
Bamya.
2 gündür bamya çorbası.
<laughs> Çok sevdim.
<laughs>
Başka nerede içebilirim ki?
Nasıl bu nasıl?
Bu da çok güzel. Önceki gibi.
Ya şu mezeler bile, şuralar hediye şey ikram olarak geliyor da.
Ya bu nasıl?
Yani şu sıcacık ekmek geldi. Yani bize özel mi bilmiyorum ama sanmıyorum da. Gerçekten de biz Google Maps'ten burayı bulduk. 10 numara. Yani fiyat olarak da çok güzel, lezzet olarak da. Harika bir yemek geldi yine.
Şimdi yağına dökeceğiz.
Üzerine de tereyağı mı?
Evet.
Vay, nasıl şöyle?
Teşekkürler. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Evet Nesko, nasıldı yemek?
Güzeldi valla. Ben gitmeden sürekli bamya çorbası içtim.
<laughs> Nesko Allah'tan bir bamya çorbası keşfettin ha.
Mutluyum. <laughs> Düğünlerde içiliyor. Düğünlerde içiliyormuş herhalde daha çok burada. Bir de düğünlerde düğün pilavı oluyormuş. Onun yanına da üzüm hoşafı.
Bu arada burada genelde saç böreği kültürü var. Kiremitte falan da bir sürü şeyler yapıyorlar ama biz nedense böyle bir şey yemek istedik. Hani siz gelirseniz başka şeyler yiyebilirsiniz. Şimdi tarihi bir kiliseye doğru yol alıyoruz. Belki diyeceksiniz ya Konya'ya kadar geldik, ne işimiz var Sille'de diye düşünebilirsiniz ama gerçekten de burası tarih konusunda çok önemli bir yer olmakla beraber aynı zamanda gezmek için de biçilmiş kaftan. Arkadaşlar Sille yaklaşık olarak 3000 yıllık bir tarihi köy şu anda, aslında kent eskiden. Burayı bu kadar değerli kılan şey de o dönemin kral yolu üzerinde bulunmasıymış ve 1071 yılında Selçuklular Konya'ya geldikleri zaman Konya'da yaşayan gayrimüslimler de Sille'ye taşınmışlar. Aya Eleni Kilisesi.
İşte görmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesi olan o kilise de şu. Biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bir sürü şey varmış vakti zamanında kalan ama özellikle Sille'de görülmesi gereken en değerli yapı bu kilise. Eller dezenfekte edilsin ve kiliseye ücret ödemiyoruz. Çünkü giriş ücretsiz ve pazartesi günleri dışında her gün akşam 6'ya kadar açıkmış burası. Kiliseden çıktıktan sonra hemen karşısında şöyle bir yol var. Bu yoldan kaleye doğru çıkılıyormuş, öyle dediler. Biz de düştük bir yola. Çıkabildiğimiz kadarlık kısmını çıkıp tepeden görelim istiyoruz. Teyzeler var şurada. Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Sence bu yol mu? Her yerde mağaralar var. O vakti zamanındaki Hristiyanların gelip saklandığı mağaralar çokmuş bu bölgede. Öyle yazıyor internetteki kaynaklarda. Gelip buralara sığınırlarmış. İçeride ne var? Ne olacak? Yine aşkım Ahmet, sevgilim Zeynep. Tarihi değerlerimizi mahveden kafa var. Ne olabilir ki başka? Pislik var. Çekirdek yenmiş. Bana bir yer söyle ya böyle tarihi bölgelerin talan edilmediği Türkiye'de ya. Aklına gelen. Bak Fethiye'dekiler de dahil. Ya ne kadar pislik bir kafa yapımız oldu bizim. Bunlar bizden olamaz ya bunları yapanlar. Bizim ülkemizin vatandaşları olduklarını düşünmüyorum ya. Ya da sadece kimlikleri var o kadar yani. İnanın bana Türkiye'yi gezdik bu sene bayağı. Hep her yer böyle pislik. Hiçbir bilgilendirici şey de yok girişte. Zamanında akın akın gelirlermiş de. Şimdilerde sadece turistik amaçlı geliniyor bizim yaptığımız gibi. Gerçekten çok önemli bir yer Sille arkadaşlar. Hani ne kadarını anlatabiliyoruz bilmiyorum da. Hem dini hem tarihi olarak bildiğiniz köprü görevi görüyormuş. Buradan doğuya gidiyormuş insanlar. Aynı zamanda dini olarak da çok önemli bir konumdaymış. O yüzden buraya Konya yolunuz düşerse mutlaka Sille'ye de gelin. Her şeye rağmen bayağı güzel ama. Bizden başka kimse buraya çıkmamış şu anda. Önümüzde ya da arkamızda kimse yok. Manzarayı bak. Merak ettiğim için çıkıyorum. Böyle bir patika yol var. İnşallah çıkmama değecek. Soluk soluğa da kaldım. Yavaştan güzelleşmeye başladı. Yarısına kadar geldik de ileride köpekler falan var, havlayıp duruyorlardı. Yani şuraya falan çıkmak gerekiyordu. Hem bir yandan da akşam olacak. Gitmemiz lazım. Konya'dan artık ayrılacağız. Hani sizin vaktiniz olursa gayet güzel yürüyüş yapabileceğiniz bir rotaydı burası. Biz buraya kadar çıkabildik. Manzarada full Sille manzarasıydı. Kilisenin yanındaki böyle bir kafeye geldik. Burada çay içeceğiz. Normalde buralar hep tıklım tıklım olur diyorlar esnaf.
Bugüne özgü bir sakinlik varmış. Herhalde biz geldiğimiz için şanssızlık getirdik yine. Nereye gitsek böyle oluyor bu ara. Türkiye turumuzun bugün 6. günü. Burdur, Konya rotasını izledik. Konya'ya geldik. Buradan sonra Karaman, Mersin, işte Adana, Hatay, Urfa, Antep.
Hı hı.
Yani tam rota belli değil de en azından gideceğimiz şehirler belli. Ve bu gezide size bir şey paylaşmak istiyoruz.
İnşallah.
Mesela az önce şeyi tartıştık. Acaba bu akşam nerede kalacağız diye. Çünkü arabada her şeyimiz var. Hani çadırımız da var, otelde de kalabiliriz ama hangi şehirde, hangi köyde kalacağımızı bilmiyoruz. Rüzgar nereye götürürse oraya gideceğiz ve dünyadaki en güzel duygu bu olabilir Anesko.
Kesinlikle sabah kalktığımda farklı bir yerde olmak.
Hiç bilmediğimiz yerde uyanıyoruz ya her gün ve o kadar keyifli ki. Yani yurt dışında biliyorsunuz çıkamıyoruz. Normalde ben bu sene artık 100. ülkeme gitmiş olacaktım. Hatta belki 110'a. Ama pandemiden dolayı Türkiye turuna devam ediyoruz. En önemlisi sağlık diyerekten sürekli böyle hep her gün değişen manzaraları görünce insan yine de mutlu oluyor. Öyle size de paylaşmak istedik. Zaman Müzesi neden önemli? Bu müzenin içerisinde arkadaşlar hem geçmişteki saatleri, takvimleri gösteren örnekler var. Hem de bu şekilde olan Türkiye'de örneği az olan müze olduğu için çok kıymetliymiş. Buraya kadar gelmişken Zaman Müzesi'ne de uğrayalım dedik. İçeride çok eski, yaklaşık 800 yıllık, 1000 yıllık zamanı gösteren takvimleri ve saatleri gördük. Şimdi de Sille Köyü'nün merkezine geri dönüyoruz. Ne alıyorsun Neska sen?
<laughs> Ben iyi ile nane aldım.
20 TL mi o? 10'ar lira mis.
Evet.
Allah razı olsun abla. Kolay gelsin. Esnafı unutmayın ve gençleri de unutmayın.
Teşekkür ederim.
Şimdi matematik saati. Hazır mısınız? Bunlar haraç kesiyormuş. Benim arabayı <laughs> park ettim yeri gördüler. Hasta numarası yapma, gel buraya. Ben dedim ki tamam haraç vereceğim size dedim ama bir şartım var. Matematik soracağım dedim. Kaç yaşındaydın sen? 12. Sen de?
12.
Tamam, soru geliyor. 7 kere 8.
7 kere 8. 8, 16, 20, 30, 34, 56.
56 lan manyak.
Ulan var ya. Sen kaç yaşındasın? He?
Hatta 15,
14 abi.
14.
15.
16'ya geçin.
Sen torpillisin, olmaz. Sen büyüksün.
Niye abi?
Önce matematik sonra haraç. Bundan sonra buraya gelip sizden haraç isterse bu arkadaşlar matematik <laughs> sorusu sorun önce.
O nasıl kamera abi?
Bir iki seneye öğrenmiş olursunuz inşallah. GoPro bu.
Kaç para vereceksin abi?
Haraç istiyorlar. Hak etmediler.
Bana çok acı.
Araç.
Siz de haracı almış oldunuz.
Ama biz bunu
Ama maskeyi takın ha. Bak koronavirüsü var. Hadi Allah'a emanet. Bir daha geldiğimde matematik.
Paran gidiyor.
Siz yiyin abi.
Ekmek güzel mi? Hadi biraz bakalım ya tadına.
Abi.
Neyse canım çekti.
Bunlar çok güzel abi.
Çocuk evde yapıyormuş. Köy ekmeğiymiş. Hiç bayatlamıyor mu?
Ha, ben kenarları sil.
Nasıl?
He?
Eskiden beri yapılan gelenek mi?
Abi ağzını bağla.
Kendinizi izlersiniz.
Tamam.
Anısı kalmış o. Hadi Allah'a emanet. Çok tatlılar ya. Şu köyün güzelliğine baksana nesi be? Kahvenin.
Ekmek de çok güzelmiş.
Aa, atayım ben de. Oğlum nasıl ekmek bu ya? Ben onun hepsini yerdim ha.
Ben de.
Arkadaşlar inanılmaz lezzetli. Bilmiyorum bu neyin, yani köye has bir şey mi? Herkes yapıyor mu? Eskiden gelen bir kültür mü, gelenek mi ama efsane bir ekmek göz kuru kuru. Hiç yanında da bir şey yok.
Biraz bırak.
Bu da Konya anısı olsun dedik. Her yerde böyle fotoğrafınızı çektirebileceğiniz makineler var. Nasıl çıkmışız?
Ben sana iki yapmıştım, özür dilerim.
Tiplere bak ya.
<laughs>
<laughs> Bu da anısı kalsın. Arkadaşlar iyisiyle kötüsüyle 2 bölümlük Konya vlogunun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Vallahi biz çok eğlendik Konya'da. Güzel yemekler yedik ve özellikle böyle güzel köyleri size aktardık. İnşallah beğenmişsinizdir.
Ben bir şey söyleyeyim. Çocuklar önemli bir şey söyledi. Eğer Sille'ye gelecekseniz pazar günü asla gelmeyin. Çünkü çocuklar çok tıklım tıklım oluyor.
Tıkla.
Yürünmüyor falan dediler. O yüzden böyle hafta içi daha sakin gündüz saatlerine gelirseniz daha rahat edersiniz.
Bizim geldiğimiz gibi yani hafta içi geldik biz de, çok keyifliydi. Size böyle Konya'nın özel olarak hani ayrıca yapmak istediğimiz bölümünde inşallah vay be burası Konya'da mıymış diyecek şekilde sizi de şaşırtmışızdır. Umarım amacımıza ermişizdir. Şimdi de buradan güneye doğru gideceğiz. Sonraki bölümlerde sırasıyla hepsini izleyeceksiniz. Kanala abone olup zile basıp bildirimleri açarsanız haberdar da olursunuz. Türkiye'nin herhangi bir yerinde görüşmek üzere. Konya'dan elveda. Bir sonraki durağımız Karaman ve Mersin.